Tebrik ederim. Tut şunu.
Abi.
Aa, evet.
Bunu da ona ver. <laughs> Evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun.
Tamamdır.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrik ederim Bay Harshvardhan.
Ben de tebrik ederim.
Tebrikler amca.
Teşekkür ederim. Al şunu.
<laughs> Neden bizi bekliyormuşsun gibi hissediyorum?
Hayır, beklemiyordum. Sizleri buraya kim çağırdı?
Sürpriz!
Bayan Manceri. Evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun.
Seni tebrik ederim canım. Umarım hep mutlu olursunuz.
Çok güzel görünüyorsun teyze.
Evet, harikasın.
Bu renk sana çok yakışmış. Bence de çok güzel görünüyorsun.
Ama bu Mancari'nin gelinliği değil mi?
Öyle. Peki bunu neden giydi?
Bayan Manceri, gel lütfen.
Tebrikler.
Tebrikler.
Sağ olun.
Sürpriz!
İnsanlar bir sürprizle karşılaştıklarında mutlu olurlar. Ama sen üzgünsün.
Evet.
Yıl dönümünüz kutlu olsun baba.
Kayran, hadi oğlum. Onların fotoğraflarını çek canım.
Evet ve diğer herkesle de. Abi birazdan gelir. Abi bende onların orijinal düğün fotoğrafları var. Çektiğini de ona göre düzenle, olur mu?
Tamam.
Partinin olacağını sen biliyor muydun?
Hiçbir fikrim yoktu. Eğer bilseydim engel olurdum. Nedenini bilmiyorum ama bu evde kutlama yapılmadığını gayet iyi biliyorum.
Amcama baksana, o çok kızgın. Endişeleniyorum.
Umarım abim bunu halleder. Annem için korkuyorum ben.
Anne, fotoğrafta çok güzel görünüyorsun. Abi hala neden gelmedi? Onu beklememiz gerek diyerek partiyi de durduramam. Ne yapacağım? O gelene kadar idare etmeliyim.
Neden buradaki herkes çok gergin? Yoksa bu sürprizden hoşlanmadılar mı?
Nasıl olur da biri için güzel bir sürpriz hazırlarsın da o kişi bundan hoşlanmaz? Hiç anlamıyorum. Garip.
Akşa bu parti için çok çalıştı.
Oğlum, bu düşündüklerim bence çok yanlış.
Hadi şarkıyı seç.
Ay geceleri parlar. Annemin en sevdiği şarkı.
<laughs> Özür dilerim. Sensiz başlamak istemedim. Seni bekleyecektim ama herkes toplanmıştı çoktan. Yani bir şey kaçırmadın.
Senden nefret ediyorum.
Tebrik ederim Bay Harsh.
Tebrik ederim.
Sağ olun, sağ olun.
Hep mutlu olun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Eşiniz çok güzel Bay Birla. Bizi hiç tanıştırmamıştınız.
Fırsat olmadı.
Şimdi fırsatınız var.
Ha, elbette, tamam. Mancari Harshvard Birla. Ve bu hanım da Bayan Pudra. Onlar bizim yeni tüp bebek bölümü için yatırımcılar.
İyi günler.
Siz de doktor musunuz?
Şey ben, hayır ben.
Ev hanımı.
O çalışmıyor.
Aa, demek ev hanımı.
Parti hoşuna gitti mi? Sana söylemiştim, akşam 8'deki sürprizim buydu tatlım. Tüm hazırlıkları yaptım. Güzel değil mi? Hey! Anne, baba. Hadi pastayı kesin. Beraber kesin. Lütfen.
Neden gelinin Akshara'nın bunu yapmasına engel olmadın Mancari? Benden intikam almak için ne güzel bir yol. Bak şimdi ne yapacağım.
Amca, teyze, birbirinize pasta yedirin.
Ben yaş pasta sevmem. Her iki şekilde de bu benim sağlığım için kötü. Sen ye, beni bekleme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.